Kaç ocak söndürür, kaç yürek yakar, şimşek gibi çakan vurgun bakışın. Kaç şarkı, kaç şiir, kaç kitap çıkar, kaç romana sığar gönül yakışın. Nice ozan gelip ilhamını aldı, gönül otağında misafir kaldı. Şeyda bülbülleri baştan çıkardı, saçlarına gonca güller takışın. Maviyi gözünden almış gökyüzü, oradan deryaya yansımış izi. Bütün çiçeklerin sendedir gözü. Bahara çağrıdır ferman gülüşün. Kimisine cansın, kimine canan. Kimi için şeyda, kimine nalan. Senden el mi aldı Hekimi Lokman? Gönül yarasına derman bakışın. Kaç ocak söndürür, kaç yürek yakar, şimşek gibi çakan vurgun bakışın.